Muradiye Öğretim Kurumlarında İngilizce eğitimi, öğrencinin kendisini ifade etmesini etkin kılan beceri temelli bir eğitimdir. Öğrencilerimizin aktif dinleme, okuma, konuşma ve akademik yazma becerilerini geliştirmek öncelikle hedefimizdir. Ortak Avrupa Dil Çerçevesi C E F R standartlarına göre yabancı dil gruplarına bölünen öğrencilerimizin kendi seviyelerini en üst düzeye taşımalarını amaçlıyoruz. Her öğrenci kendi seviyesine uygun sınıflarda İngilizce eğitimini alma şansına sahip oluyor. Muradiye'de dil eğitimi sadece derslerde sınırlı kalmıyor. Ee, öğrencilerimizin ders dışı etkinliklerle de dili aktif bir şekilde kullanmalarına fırsat sağlıyoruz. Bu amaçla e, okulumuzda her yıl çeşitli İngilizce etkinlikler gerçekleştiriyoruz. Bunlardan en çok dikkat çeken ve ses getireni SEVMUN. SEVMUN nasıl bir organizasyondur? Ee, Birleşmiş Milletler'in simülasyonu. Öğrencilerimizin Birleşmiş Milletler toplantılarının içeri, içerik ve şekil olarak canlandırmasıdır. Tümüyle İngilizce gerçekleştirilen konferanslarda öğrenciler gerçek dünya gündemini konu edinerek benzer prosedürlü tartışmalar gerçekleştirmektedirler. Okulumuzda da iki kez düzenlenen M U N, öğrencilerin akademik yazma ve topluluk önünde konuşma becerilerine katkı sağlarken dünya gündemi hakkında da duyarlılık oluşturur. Bu sosyal etkinliklerin yanı sıra okulumuzda dünya çapında büyük kitlelere ulaşmış motivasyon konuşmalarına ilham aldığımız Save Talks organizasyonumuzda sahne senin diyerek öğrencilerimizi harekete geçiriyoruz. Böylece biz Muradiye kurumları olarak öğrencilerimizin kendilerini İngilizce'de özgüvenle ifade edebilmelerini, Türkiye'de ve dünyada İngilizce geçerli olan platformlarda başarı sağlamalarını ve uluslararası sınavlarda yeterlilik kazanmalarını hedefliyor ve bu doğrultuda çalışmaya devam ediyoruz.